Bağışıklık neden düşer? Bağışıklık düşürücü bir beslenme tarzı var mıdır? Ne yapabiliriz diye konuşalım diyorum.
Bağırsaklardaki mikrobiyota zengin değilse bağışıklık sistemi düşüyor. Nedir bunlar? Vitaminler, mineraller, antioksidanlar, fitokimyasallar, yani özel bizim vücudumuzun besinleri kullanmasını sağlayan maddeler, enzimler aynı şekilde, lif. Bunları yıllarca göz ardı ettik ve hala şu anda kalori hesabı yapıyoruz besin değeri hesabı yerine. Biz eğer hücrelerimizi besleyecek şekilde beslenirsek, gerçek besinlerle böyle dalında gördüğümüz gibi, o zaman bağışıklık sistemimiz yüksek olacak.
Bugün de dedik ki biraz bağışıklığınızı kuvvetlendirelim. Bağışıklığı nasıl kuvvetlendirebiliriz? Antioksidan özellikle vitamin ve minerallerce zengin. Ama aynı zamanda immün sistemini kuvvetlendirici bazı baharatlarımız var, ısıtıcı baharatlarımız var. Onları kullanalım, güzel bir smoothie yapalım dedik. Beraber malzemeleri sayalım istersen sen de İlker'cim.
Olur. Ispanak var zaten kışın bence vazgeçilmezi mutlaka. Olmazsa olmaz. Yani besin değeri açısından en besin yoğun gıdalardan bir tanesi. İçinde özellikle demiri, işte magnezyumu, magnezyum çok önemli bir mineral. İşte C vitamini, lif oranı çok yüksektir ıspanağın ve antioksidan değerleri çok fazla. Mutlaka bence olması gerekiyor. Ispanak olmazsa ne olabilir? Pazı olabilir, kara lahana olabilir.
Burada da var keza, karalahanamız da var.
Bunlar da evet çok faydalı, çok çok faydalı gerçekten.
Maydanoz olabilir. Maydanozu da çok seviyorum. Sen maydanoz hakkında ne düşünüyorsun?
Maydanoz, dereotu, nane. Maydanoz çok güzel bir, biliyorsun, idrar söktürücü ve ödem atıcı. Çok hızlı bir şekilde vücuttaki fazla asidi atıyor. Çok hızlı bir şekilde su atıyor vücuttan. O da çok faydalı. Yaban mersinimiz var. O da bence bir süper besin.
Aynen.
Bu dışında gördüğümüz o mor renk asıl o antioksidan değerini veren bence meyvelerin kralı diyebiliriz.
Aynen öyle. Çünkü koyu renkli olması, ne kadar koyu renk, özellikle mora yakın renkler içerisinde flavonoid dediğimiz bizim için önemli besleyici oligo elementleri içeriyor. O yüzden gerçekten hastalıklara yakalanmak istemiyorsak antioksidanları, yani okside giderici etkili, vücuda serbest radikallerin girmesini engelleyecek, vücudu içeriden kuvvetlendirecek bu besinleri, besin gruplarını her gün mümkünse çiğ olarak almamız gerekiyor. İşte smoothie'lerde bunların en iyi formu. O zaman hemen başlayalım. Birazcık, birazcık ıspanağımızı koyalım. Bu arada tabii biraz motoru kuvvetli bir blender'a ihtiyacımız var. Ya da yoksa da o yüzden ıspanağını biraz az koyabiliriz. Şimdi bakacağım ben. Bunu çok zorlamak istemiyorum. Çünkü bu mutfak evet çok sanayi tipi değil biliyorsun.
Evet, biraz sıvı bir şeyler de olması gerekiyor çünkü.
Yeşil elma, kırmızı elma da olabilir ama ben burada yeşil elma hazırladım. Elmayı seviyoruz. Hem biraz tat versin diye hem de gerçekten elma şu anda
Elma bağırsak sağlığı için de çok iyi. Lif oranı da yüksek.
Yani elma hani derler ya, günde bir elma doktor sokmaz diye İngilizce bir deyimi var onun.
Evet.
Hakikaten o doğru, elma çok çok güzel bir meyve.
Bunları koydum. İçine kefir koyacağım ben. Probiyotik özelliğinden dolayı bilmiyorum sen ne düşünüyorsun? Süt ürünlerini çok önermiyorsun ama kefiri seviyorum.
Şöyle, süt ürünlerinin en masumu bence kefir. Çünkü içindeki probiyotik yararlı bakterilerle yararlı hale geliyor ve içindeki laktoz da laktik asite dönüşüyor. Şişkinlik yapma oranı da azalıyor, öyle söyleyeyim.
Yaklaşık 300 ml kadar kefir koyuyorum. Çünkü biliyorsunuz burada bir su sıkmıyoruz. Yani katı meyve sıkacağı gibi bir şey değil. Dolayısıyla bizim sıvı bir şeye de ihtiyacımız var. Ve burada en güzel şeylerden bir tanesi şimdi zencefil. Zencefili çok seviyorum. İlker'cim sen seviyor musun?
Zencefil, evet, benim kahramanım.
Ben de şimdi hatta bir çay kaşığı koyacağım bayağı.
Zencefil ve evet zerdeçal, mesela zerdeçal da koyabilirsiniz.
Şimdi burada tarçın var.
Tarçın, evet.
Biraz daha gene bence tarçın ve zencefil immün sistemde Çin tıbbında çok biliyorsun ısıtıcı etkilerinden dolayı kullandığımız. Zerdeçalı da seviyoruz. O da daha farklı. Karaciğer üzerinde toksinleri giderici etkiye sahip. Burada biraz daha ısıtıcı etkili bir şey yapalım dedim. Çünkü bağışıklık aynı zamanda vücudun savunma mekanizmasını kuvvetlendirmek, savunma kalkanlarını. Biraz daha kefiri koyacağım. Smoothie seviyor musun? Kullanıyor musun?
Smoothie'yi çok kullanıyorum çünkü mesela bazen yani yoğun bir tempoda çalıştığım için mesela şu kadar şeyi oturup da yemek çok zor geliyor. Hemen zaten bu benim evimde mesela yıkanmış olarak ıspanak her zaman durur. Hemen karıştırıyorum, içiyorum ve çıkıyorum. Bunun pratik olma sebebi o.
Evet, iyice ezilene kadar bütün malzemeleri koyduk. Şimdi bunu sana bir ikram edeyim diyorum İlker'cim.
Aa, süper olur. Zaten acıkmıştım ben.
Evet.
Mesela kefir kullanmak istemeyenler, burada hayvansal bir şey kullanmak istemeyenler belki badem sütü kullanabilirler.
Bu arada badem sütü tarifim kanalda var. Çok da kolay, güzel. Onun da linkini hemen yukarıya bırakayım. Nasıl badem sütü yapılır? Aslında kolayca onu da yapabiliriz. Valla bence çok güzel oldu. İlker'cim sana da afiyet olsun.
Sana da afiyet olsun. <laughs> Eline sağlık.
Yoga nefesiyle nasıl rahatlayacağımızı ya da nasıl enerji sağlayacağımızı konuşacağız bugün. Şimdi hep birlikte ateş nefesiyle gün içerisinde kendimizi yorgun, enerjisiz hissettiğimizde enerjimizi nasıl yükselteceğimizi göreceğiz. Ateş nefesi çok basit bir şekilde diyafram nefesiyle, yani karın nefesiyle yapılıyor. Bunu hiç unutmuyoruz. Günlük hayatımızın içerisinde de karnımızdan nefes almaya çalışıyoruz. Karın nefesi nasıl? Göğsümüzü tutuyoruz çünkü normalde göğüs nefesi almaya alışmışız. Bir elimizi göğsümüzün, bir elimizin karnımızın üstüne koyuyoruz.
Ve karnımızı şişirmeye çalışıyoruz nefesle beraber ve sonra da karnımızı indiriyoruz. Bunu pratik etmenin en kolay yollarından bir tanesi sırt üstü yatmanız. Sırt üstü yatarak karnınızı şişirip indirerek nefesinizle beraber diyafram yani karın nefesini gündelik hayatınızdaki nefes alma metodu olarak yerleştirebilirsiniz. Çok besleyici ve çok enerji yükseltici bir nefes. Çünkü neden? Nefes hayatımızdaki en büyük besin kaynağı bana göre ve enerji kaynağı. Bunu bazen kollarımız yukarıda da yapabiliyoruz ama siz başlangıç seviyesinde olduğunuz için hep beraber ellerimiz dizlerimizin üstünde yapıyoruz. Tercihen bağdaş kuralım. Bağdaş kuramayacak kadar esnek bacaklarınız yoksa oturarak iki ayağınızı eşit derecede yere basarak da yapabilirsiniz. Derin nefes alacağız. Sonra karnımızdan nefesimizi iyice boşalttıktan sonra sadece burnumuzdan çok sıkı ve kısa nefesler alacağız. Karnımızı şişirip indirerek. Buna biz ateş nefesi diyoruz. Hep beraber yapalım. Şimdi nefes alıyorum derin. Nefesimi veriyorum. Ve hep beraber kısa ve sıkı ateş nefeslerine başlıyoruz. Bunu yaparken karnımı itiyorum. Özellikle karın kaslarımı sırtıma, omurgama doğru ittiğimi düşünüyorum. Karın kaslarımı da manipüle ediyorum aslında. Ve verirken de karnımı, gene karın kaslarımı dışarıya doğru itiyorum. Ağzımızı asla açmıyoruz. Çok zorlanıyorsak ağzımızı açmamaya çalışalım. Çok zorlanıyorsak nefesimizin temposunu düşürelim. Yüzümüzde çok fazla hareket yok. Yüzümüzü çok zorlamayalım. Boynumuzu kasmayalım. Bunu yaparken her zaman bütün vücudumuzun rahat olmasına, omuzlarımızın, boynumuzun ve yüzümüzün rahat olmasına dikkat edelim. Zaten enerjinizin yükseldiğini, vücudumuzun ısındığını göreceksiniz. Gerçekten bir kere ne yapıyoruz? Kan dolaşımımıza daha fazla oksijen alıyoruz. Bunun bir ileri seviyesi, eğer benimle beraber yapmak isterseniz hemen kısaca onu da göstereceğim. Bunu yaparken de kollarımızı devreye sokuyoruz. Kollarımız tepede başlıyoruz ve daha sonra dirseklerimizi kaburgalarımıza doğru ittirerek bu hareketi karnımızı içe ittiriyoruz da nefes verme hareketinin etkisini artırıyoruz. Yani şöyle bir nevi körük gibi düşünün. Burun temizliği ve burun hijyeni çok önemli. Bu nefesi yapmadan önce burnunuzu iyice temizleyin ki rahat nefes alıp verin diye.
Bana en çok sorulan sorulardan bir tanesi mevsim değişikliklerine düşen bağışıklık sistemimizi bitkisel desteklerle nasıl koruyacağımız. Size harika bir bitki çayı, daha sonrasında da en çok kullandığım, mutfağımda kullandığım bitki çaylarını tek tek anlatacağım. Bunlardan bir tanesi ıhlamur. Ihlamuru zaten hepimiz çok biliyoruz. Ihlamur aslında bir ağacın, biliyorsunuz yüksek bir ağacın bitkilerinin ve çiçeklerinden elde ettiğimiz ve bizim genelde üst solunum yolları hastalıklarında öksürüğümüzü gidermek için, o göğsümüzü yumuşatmak için kullandığımız bir bitki. Ihlamur Türk toplumunda en çok kullanılan bitkilerden bir tanesi. Bugün ıhlamur da var. Ben ıhlamur çiçeklerini getirdim size. Bitki çaylarında en bilinen, doğru bilinen yanlış kaynatmak. Her zaman bitki çaylarını mutlaka haşlamamız gerekiyor. Yani üzerine sıcak su ekleyerek demlememiz ve bir süre bekledikten sonra çayımızı tüketmemiz gerekiyor. Ihlamur da bunlardan bir tanesi. Lütfen ıhlamuru kaynatmayın. Normal siyah çay demler gibi demlemeyin. Üzerine sıcak su ekleyin ve 8 ila 10 dakika sonra bekledikten sonra kullanmaya hazırdır. Ihlamur 7'den 70'e herkesin rahatlıkla kullanabileceği bir çaydır. Onun dışında burada önümde ne var? Karabaş otu var. Karabaş otu bizim lavantagillerden kullandığımız, hatta Türkiye'de biraz kokusundan dolayı da lavanta yağı olarak da satılan bitkilerden bir tanesi. Ancak lavantadan çok farklı. Gördüğünüz gibi kocaman çiçekleri var. Ve özellikleri de lavantadan çok farklı. Çünkü lavanta bizim için serinletici, sakinleştirici, hem cilt üzerinde hem de zihinsel boyutta, yani uyumayı kolaylaştırıcı, sinir sistemini sakinleştirici bir bitki iken karabaş otuysa tam tersine ısıtıcı, balgam sökücü, öksürüklerdeki, yani daha doğrusu öksürük probleminde bronşları açıcı, temizleyici özelliğe sahip. Karabaş otuyla yapabileceğimiz harika bir kış çayı tarifim var. Karabaş otunu ve ıhlamuru kullanacağız. Burada dozaj bilgisi çok önemli. Karabaş otu biraz sert, içimi tadı da sert, hafif acımsı bir çay, bitki. O yüzden bunu kış çayı karışımımızda sadece bir doz kullanacağız. Nasıl yapacağız? 3 doz ıhlamur ve bir doz karabaş otu kullanacağız. Benim şurada böyle demlik içinde süzgeci de olan bir çaydanlığım var. Bu demirden. Ama evde böyle bir şey bulamıyorsanız süzgeçler de, çay süzgeçleri de aynı işi görecektir. Ben şimdi burada çorba kaşığı yerine elimle bu ölçüyü yapacağım. Yani 3 tutam ıhlamuru demliğime koyacağım. Şöyle. Ve bir tutam da karabaş otumu, iki taneyle bile olabilir aslında. Bakın ben 3 tane koyacağım, yeterli. Bu bir kişi için, bir yetişkin için bir dozluk bir öksürük giderici, balgam giderici, nefes ve bronşları açıcı ya da dediğim gibi soğuk algınlığı belirtileriyle baş etmeniz için harika. Üzerine onu bir ya da iki parmak aşacak kadar kaynar suyu ekleyeceğim 5 ila 6 dakika arasında, özellikle bu için söylüyorum, çok demlemiyoruz çünkü karabaş otu çok sert. O yüzden onu çok fazla bekletmiyoruz. Minimum 5 ila 6 dakika yeterlidir. Demliyoruz. Üzerine dilerseniz limon dilimi koyabilirsiniz. Tatlandırmak için bal koyabilirsiniz. Böyle bir kış çayımız öksürük için hazır. Bir bitki var ki bence özellikle bağışıklık sisteminde, yani hastalıklardan korunmamızda en etkili bitkilerden biri bana göre. Ekinezya, Echinacea purpurea bitkisinin çiçeklerinden ve yapraklarından elde ediliyor. Türkiye'de yetişmeyen bir bitki ama artık daha kolay bulabiliyoruz ekinezyayı. Ekinezya çayı yapalım dedim. Ekinezya ve ıhlamur. Çünkü ben gene dediğim gibi ıhlamuru seviyorum. Ihlamurun böyle ciğerlerimizi, bronşlarımızı yumuşatıcı o güzel tadını, buruk tadını seviyorum. Bir tatlı kaşığı ekinezya çayı ve 2 çorba kaşığı ıhlamurla beraber bir çay yapabiliriz. Bunu nasıl yapacağız? Dediğim gibi 2 çorba kaşığı ıhlamurumuzu ve 1 tatlı kaşığı ekinezyamızı istediğiniz bir demliğiniz, bir süzgeciniz varsa içine yerleştireceğiz. Şimdi ekinezyayı da 8 ila 10 dakika arasında demleyebiliriz. Bunu da unutmayalım. Yani ne yapıyorduk? 2 çorba kaşığı ıhlamurumuz var, 1 tatlı kaşığı ekinezyamız var. Demleme kabımıza alıyorum. Ben burada şimdi biraz daha uzun süredir bunları kullandığım için ölçü bilgisine sahibim. İki tam tutam ıhlamurumu aldım. Bir de parmak ucumda çimdik gibi ekinezyamı da içine etkiliyorum. Dediğim gibi bu bitkiler farmakolojik özellikleri, yani ilaç özellikleri çok yüksek, kimyasal içeriklere sahip bileşenler. O yüzden lütfen dozaj bilgisine uyun. Her şeyi herkeste kullanamayız. Hamilelerde, çocuklarda, yaşlılarda, sağlık sorunu olan kişilerde bitki çaylarını özellikle bir fitoterapist önermedikten sonra kendi başımıza kullanmamanızı da öneriyorum. Bunları ekledim. Üzerine sıcak suyumu da ekleyeceğim. 8 ila 10 dakika arasında bekledikten sonra kış çayım hazır. Bağışıklığı kuvvetlendirici ekinezya ıhlamur çayı. Bugün bir kış çayı daha yapayım dedim. Baharatlarla. Benim de çok sevdiğim bir çay. Bu nedir? Zencefil koyacağım birazcık. Zencefil vücut enerjisini yükseltmek, direnci yükseltmek, bağışıklığı yükseltmek, gerekiyorsa düşük libidoyu yani seksüel isteği yükseltmek, dolayısıyla üretkenliği, cinsel üretkenliği yani kısırlık tedavisinde bile kullandığımız her derde deva diyebileceğimiz bir kök. Rezinoid dediğimiz bir kök. Burada kurusu var, burada da tazesi var. Ben taze zencefili kullanmayı tercih ediyorum. Sizin için de kestim bugün. Biraz böyle patates gibi gözüküyor. Ama normalde taze zencefil böyle gözüküyor. Türkiye'deki pek çok manavda artık taze zencefil var. O yüzden de siz ve aileniz mutlaka kış aylarında zencefili mutfağınızdan özellikle sabahları eksik etmeyin. Meyve sularınızın içine, smoothie'lerinizin içine, kahvaltınızın içine mutlaka ekleyin. Ben ve kızım hastalıklardan böyle korunuyoruz.
Bu kış çayında zencefili kullanacağım dedim. Onun dışında tarçın. Tarçın Türk mutfağında, Osmanlı mutfağında daha çok bizim tatlılarda kullandığımız bir baharat olsa da bizim için şeker düşürücü, enerji yükseltici, ısıtıcı etkilerinden dolayı gene kış aylarında çok severek kullandığımız bir bitki. Burada da tarçın ağacının aslında kabukları var biliyorsunuz. Buraya zencefilin yanına tarçını da ekliyorum. Onun dışında çok fazla bizim mutfağımızda bilinmeyen bir baharatı tanıtacağım bugün. Bu yıldız anason. Genelde Hint mutfağında çok kullanılır yıldız anason. Gerçekten de yıldız şeklindedir. Kokusu biraz daha anasona benzeyen ama biraz daha tatlıdır. Tarçınla anason arasında giden gelen hoş bir kokusu vardır. Bunun tatlı kokusunun dışında gerçekten bağışıklık sistemini kuvvetlendiren baharatlardan bir tanesidir. Bizim mutfağımızda yine kullandığımız ne var? Yeni bahar var. Yeni bahar topları var burada elimde. Yeni baharı biz genelde dolmanın içine kullanırız. Ama ben burada toplarını bu direkt kış çayımın içine atacağım. Aslında bir kişiye göre yapacaksak bir kişi için bir çorba kaşığı top olarak yeni bahar. Onun dışında yarım çorba kaşığı yıldız anason. Bir ya da iki tane çubuk tarçın. Şöyle bir parmak büyüklüğünde şunu geçmeyecek kadar taze zencefil veya yoksa aynı şekilde kuru zencefil ve bunun dışında koymak istediğiniz herhangi bir çay. Ama ben bunun içine tadını bozmasın diye ıhlamurdan başka bir şey önermem. Bütün malzemeleri demliğimize koyacağız. Ve bu sefer neydi? Daha önce demleme sürelerini anlatmıştım size. Etkenliği yüksek olan bitkileri çok daha az demliyorduk. Fakat daha sert tarçın gibi etken maddesini suyun içerisine zor vereceği için bunları daha uzun bir sürede demleyeceğiz. Dolayısıyla malzemeleri demliğimizin içine koyduktan sonra üzerine kaynar su ekleyeceğiz. Ancak bu sefer 15 dakika bekleyeceğiz.